Bireysel emeklilik nedir? Faydaları nelerdir?
Bireysel emeklilik aslında Türkiye'de Türk vatandaşlarının tasarrufa yönelik bir işlemi olarak karşımıza çıkmaktadır. 2002 yılından beri özel bireysel emeklilik sistemi uygulanmakta. Fakat bu yılın başıyla beraber, yani 1 Ocak 2017 itibariyle beraber otomatik bireysel emeklilik sistemine giriş sağlanmıştır. Buradaki amaç kişilerin biraz daha fazla birikime yönlendirilmesi, en azından yaşları ilerlediği takdirde bu birikim ile beraber daha refah seviyesi yüksek bir hayat standardına sahip olmasıdır.
Peki kimler tabidir? Zorunlu mudur? Ne kadar kesinti uygulanır?
Evet, otomatik bireysel emeklilik 45 yaşındaki altında çalışan tüm çalışanlar zorunlu olarak sisteme dahil olacaklardır. Burada cinsiyet ayrımı yoktur, kadın erkek ayrımı bulunmamaktadır. 45 yaşın altındaki tüm çalışanlar bu sisteme dahil olmak durumundadır. İster bir gün çalışsın, ister 30 gün çalışsın, prim esas kazanç tutarlarının %3'ü nispetinde kesinti olacaktır ve bu kesintilerde ücret ödemeyi takip eden ayın ilk günden itibaren bireysel emeklilik firmasına aktarılacak.
Yapılan kesintiler kim tarafından yapılır? Nereye yatırılır?
Kesintiler işveren tarafından yapılacak. İşveren sigortalı prim esas kazanç tutarının %3'ünü kesecek. Net ücreti öderken, örnek veriyorum 2000 lira net ücreti var kişinin. 2000 liradan 100 lira kesti. 1900 lira olarak banka hesabına yatıracak. 100 lirayı da bireysel emeklilik firmasının banka hesabına yatıracak.
Cayma hakkı var mıdır?
Cayma hakkı tabii ki vardır. 2 aylık süre içerisinde cayma hakkını tüm çalışanlar kullanabilir. Ama bir sefere mahsus muhakkak bireysel emeklilik sistemine prim yatırılacaktır. İkinci aydan itibaren bu cayma hakkını çalışanlar ya işverenine ibraz etmek veya bireysel emeklilik firmasına sunmak suretiyle, bildirmek suretiyle bu cayma hakkını kullanabileceklerdir.
Cayma hakkını kullandığımızda bu yatırmış olduğumuz parayı nasıl geri alabiliriz?
Yatırmış olduğunuz parayı size bireysel emeklilik firması 10 iş günü içerisinde sözleşmede beyan ettiğiniz banka hesap numarasına yatıracaktır. Herhangi bir kaybınız olmayacak, gelir kaybınız olmayacak, kesilen tutar size iade edilecek.
Banka dışında bir şekilde geri alma şansımız var mı?
Şu an için mevzuatımıza bu uygun değildir, bulunmamaktadır.
Diyelim ki çalışan kişi birden fazla iş yerinde çalışıyor. Her yerden, her çalıştığı yerden ayrı ayrı kesinti yapılır mı?
Evet, bir kişinin birden fazla iş yerinde çalışma imkanı vardır. Bununla ilgili bir sıkıntı bulunmamaktadır. Her iş yeri için, örnek veriyorum 10 tane ayrı iş yerinde çalışsın, 10 tane ayrı iş yerinden bu kesinti yapılacaktır ve 10 tane ayrı iş yerinden de bu kesinti karşılığında prim ödemesi olacaktır. Cayma hakkını da 10 ayrı iş yerine ayrı ayrı verecek.
Sigortalı çalışan birisi %3 kesinti yapıldı ve daha sonra cayma hakkını kullandı. Şirketten ayrıldı. Tekrardan çalışmaya başladı. Yeniden kesinti uygulanır mı?
Yeniden kesinti uygulanacaktır. Çünkü bir iş sözleşmesi sona eriyor, yeni bir iş sözleşmesi tesis ediliyor ve oluşturuluyor. Her yeni bir iş sözleşmesiyle beraber o kişi o iş yerinden %3 kesinti olacaktır. Hatta şöyle bir örnek de vermek gerekirse aynı iş yerinde, aynı yani ticari ünvana sahip, tüzel kişiliğe sahip iş yerinde birden fazla o işçi için ücret bordrosu düzenlenebilir. Bununla ilgili iş sağlığı güvenliği profesyonelleri, iş yeri hekimleri gibi aynı tüzel kişiliğe bağlı çeşitli iş yerinde çalışanlar vardır. Her çalıştığı iş yeri için tüzel kişiliği aynıysa hepsi için ayrı ayrı %3 kesinti uygulanması söz konusudur.
Çalıştığı şirket eğer ki bu kesintiyi uygulamazsa bunun karşılığında nasıl bir ceza ile karşılaşır?
Her birey için 100 lira idari para cezası vardır. Eğer zaten siz sisteme giriyorsunuz bugün itibariyle, Ocak ayı itibariyle 1000 ve üzerinde çalışanınız vardır. 1000 çarpı 100 dediğim zaman 100 bin liralık bir idari para cezasıyla karşı karşıya kalırsınız.
GSS nedir? Kimler tabidir? Nasıl hesaplanır?
Genel sağlık sigortası olarak açılımını yapabiliriz. Genel sağlık sigortasına daha çok işsiz olan kişiler tabi olmaktadır. İşsiz olmakla beraber herhangi bir sosyal güvencesi olmaması kaydıyla genel sağlık sigortası prim ödemekle yükümlüdürler. Ama ve lakin çalışma hayatı içerisinden kısmi süreli istihdamla iş hayatına dahil olanlar veya eksik gün dediğimiz puantaj kaydı, ücretsiz izin gibi iş hayatında bulunanlar da genel sağlık sigortası prim borçlusu ya da mükellefi olarak karşımıza çıkmaktadırlar.
Genel sağlık sigortası için nasıl bir hesaplama yapılabilir?
Genel sağlık sigortası hesaplaması için hanede kişi başına düşen gelire bakılır. Genel sağlık sigortası için adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre kişilerin bağlı bulundukları kaymakamlığa gidip oradaki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na gelir testine başvurmaları gerekiyor. Hanede kişi başına düşen gelir asgari ücretin 1/3'ünden az ise sağlık hizmetleri Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından, yani devlet tarafından karşılanmaktadır. Asgari ücretin 1/3'ünden fazla kişi başına düşen gelir varsa bunlar belli miktarda paralar ödemek suretiyle genel sağlık sigortasına prim yatırmak durumundadır.
Gelir testini yaptırmayanlar nasıl sorunlarla karşılaşabilir?
Gelir testini yaptırmayanlar asgari ücretin 2 katından fazla kazancı varmış gibi kabul edilir ve cezai müeyyide demesek bile en yüksek kazancı olduğundan dolayı prime, genel sağlık sigortası primi borcu tahakkuk ettirilecektir.
Sigorta olarak çalıştığı zaman maaşı devletten almış olduğu burs, yetim maaşı gibi maaşı kesilecek olan gruplar hangileridir?
Evet, çalışma hayatı içerisinde dahil olan Ve ölüm aylığı bağlanmış olan, halk tabiriyle yetim aylığı bağlanmış olan veya dul aylığı bağlanmış olan kişiler çalışma hayatı içerisinde dahil olmuşsa, yani bir gün dahi adlarına prim yatırılıyorsa onların almış olduğu dul aylığı veya yetim aylığı kesintiye uğrar. Burada çalışanların sigorta yapılması esastır. İşe giriş bildirgesi verildikten sonra artık Sosyal Güvenlik Kurumu onları aktif çalışan olarak değerlendirecektir ve özellikle de yetim aylığı alan kişileri, kız çocuklarını aylıklarını kesintiye uğratacaktır.